Endüstri Meslek Mobilya bölümüne gitmeyi düşündüm. Daha bir olay yaşadım ben, onu unutamam. Size de bahsedeyim o olaydan. Gelse sizin işte kanalınız aracılığıyla da şey olur bizim için. Şimdi şöyle, çıraklık döneminde tabii ki şimdiki çıraklarla bizim o zamanki çıraklık dönemimiz tabii ki bir farklıydı. 6 ay kadar falan çok bir iş yapmadım. Yani düşünüyordum böyle hani ne yapabilirim bu sektörde. İşte hep böyle düşüncelerle meşgul oluyorduk ilk zamanlar. Güven veriyorsanız ben dedim abla sen bana para verme. Ben sana örnek veriyorum işini teslim edeyim taşına kadar mutfak dolabını yerleştireyim. Elektronik malzemelerini de içine koyayım. Beğenirsen dedim bana o şekilde para ver. Zaten rekabet olan yerde kaliteli işler çıkar. Biz de Uşak'ta daha iyi nasıl yere gelebiliriz? Bu kaliteyi nasıl üste çekebiliriz? Ya onun şeyindeyiz. İşimizi daha kaliteli nasıl yapabiliriz?
Nereden Geldim bu haftaki programında Miraç Mobilya'da Ahmet Yaşar abimizin yanındayız. Ahmet abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ayaklarınıza sağlık. Böyle bir fırsatı da bize verdiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz.
Bize kendinden biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki. İsmim Ahmet, soy ismim Yaşar. 11.08.1988 Uşak doğumluyum. Aslen Kütahya Simavlıyım ama tabii doğma büyüme Uşaklıyım. 23 senedir de mobilya sektörüyle uğraşıyorum.
Abi mobilya sektörüne girişin tam olarak nasıl oldu? Hangi dönemde giriş yaptın?
Mobilya sektörüne 12-13 yaşlarında girdik. Tabii bu sektöre girdiğimizde yer süpürerek örnek veriyorum. Biz bu sektöre yani çıraklık dönemimiz o şekilde ilerledi. Yer süpürerek örnek veriyorum. İşte takımları getir götür. Öyle işlerle uğraştık ilk etapta. Tabii ki kabinde meslek lisesi, ortaokul bittikten sonra endüstri meslek mobilya bölümüne gitmeyi düşündüm. Gitmeyi düşününce orada hatta bir olay yaşadım ben. Onu unutamam. Size de bahsedeyim o olaydan. Kayıt için gitmiştik o zamanlar. İşte mobilya bölümünün kontenjanını dolduğunu söylediler bana. Öyle olunca da tabii ben üzüldüm ki mobilya firmasında çalışıyorum. O günün de müdür yardımcısı bana şunu söylemişti. İşte başka bölümlerde de örnek veriyorum boşluklar var. İsterseniz oraya sizi de dahil edebiliriz gibi. Ben ona üzülmüştüm. Zaten çıraklığını yaptığımız bir mesleğimiz olduğu için biz de örnek veriyorum endüstri meslek mobilya bölümüne gitmeyi tercih ettik. Çünkü orada işin teknik aşamalarını daha iyi öğrenebileceğimizi düşündük. Ve büyüklerimiz de bizi hep o taraflara yöneltti. Biz de orada kendimizi daha iyi geliştirelim gibicesiyle alakalı sektöre orada artık anlamaya başladık mobilyayı. Tabii küçük yaşlar çırakken anlaşılmıyor ama orada işte bir teknik resim çizerek, örnek veriyorum el aletlerini daha iyi kullanarak, ölçektir, işte zıvana birleştirmedir. Bunları daha iyi orada anladık. Öğretmenlerimizden, öğreticilerimizden bunları daha iyi bir şekilde anladık. Anlattılar daha doğrusu. Öylelikle de biz de mobilyayı o şekilde tercih etmiş olduk.
Abi çıraklık döneminde yaşadığın zorluklardan bize biraz bahsedebilir misin?
Şimdi şöyle, çıraklık döneminde tabii ki şimdiki çıraklarla bizim o zamanki çıraklık dönemimiz tabii ki bir farklıydı. Eskiden mesela çırak almazlardı. Mobilya atölyesine gittiğinde çırak almazlardı çünkü insanlar daha çok çalışmayla alakalı şeyleri vardı. Yani insanların daha böyle çalışacak insan çok, sayısı çok fazlaydı. Ama şimdiki dönemlerde tam tersi bu olaylar. İşte biz mesela sektörde eleman bulamıyoruz, örnek veriyorum. Ama eskiden Bu olaylar daha fazlaydı. Yani bir atölyede 3 tane, 4 tane çırak olduğunu biliyorum. Torpille bile giren çıraklar vardı yani. Ama şimdi öyle bir olay söz konusu bile değil yani.
Abi şu anki çıraklık döneminden senin çıraklık döneminin arasındaki en büyük fark ne? O zamanki ustalarla şu anki ustalar arasında da bir fark olabilir.
Herkesin de bildiği gibi bir dayak muhabbeti vardı. Ama şimdi o muhabbet yok. Şimdi çocuklara biz bir şey söyleyemiyoruz. Yani yetiştirelim, iyi bir usta olsun diye tabii uğraş verdiğimiz elemanlarımız oluyor. Tabii inşallah şimdi de var çalışanımız, elemanlarımız var. Biz de iyi bir usta olarak onları iyi bir yere getirebilirsek biz de gurur duyarız yani onların iyi bir yere gelebilmesi bizi de mutlu eder yani her şeyden önce.
Çıraklıkla ilgili abi bir soru daha soracağım ben sana.
Tabii ki.
Senin çıraktan istediğin özellik nedir? Ben bunu merak ediyorum.
Şimdi bizim çıraktan istediğimiz aslında çırak ne yapar? Çırak geldiğinde dükkanı sabah ilk açan o olması gerekiyor işin açığı. Açtığında örnek veriyorum bir gün önceden bellidir zaten. Yarınki iş programı bellidir. O günü hazırlamaktır. Yani bir ustayı hızlandıran çıraktır. Şimdiki tabii çırak arkadaşlar aslında zerzeniş olacak ama biraz daha şey o konuda sistemkarız yani. Ben biraz sistemkarım. Biraz daha rahat çocuklar. Herkes tabii ailesel olarak bakıyorum olaya. Herkes çocuğunun okumasını istiyor. Bir meslek sahibi olmasını istemiyorlar. Öyle olunca da biraz aileden de kaynaklı olan şeyler oluyor. Şimdi herkes çocuğunu okutacak havasında oluyor. Uşak'ın nüfusu 300 binse 50 bini öğrenci. Sonuçta bu gelen 50 bin öğrenci de bilmiyorum yani hepsi de bir yere memur olarak atanabiliyor mu? Biraz böyle bir ülkenin de bir sıkıntısı var diyebilirim yani bu konu hakkında. Ama dediğim gibi çıraklık mesleğini yapmak isteyen, o işte kendini geliştirmek isteyen işte öğrenciler olursa da bizim zaten dükkanımız açık. <laughs> Keşke öyle de gelse sizin işte kanalınız aracılığıyla da şey olur bizim için. İyi bir çırak yetişebilmesi için iyi bir ustanın yanında yetişmesi lazım her şeyden önce. İnşallah yani biz de kaliteli ürün, kaliteli işler yapmayı istiyoruz. Çıtayı olabildiğince yukarıya çekmeyi düşünüyoruz. Hayırlısı artık.
Abi biraz bize kendi işlerinden bahsedebilir misin? Şu anki aşamaya nasıl geldin? Nasıl zorluklar çektin?
Şimdi şöyle 2018 yılında ben dükkanımı açtım. İlk dükkanımı açtım. Tabii ki açtığımdan bu zamana kadar zorluklarla mücadele ede ede buraya kadar geldik. Hani bir destek de almadık kimseden. Allah razı olsun hani eşimizden, dostumuzdan, çevremizdeki insanlardan bizi bilip de bize güvenip de işini veren insanları hiç bu zamana kadar mahcup etmedik. O da bizim en büyük gururumuz oldu. Böyle de olunca iş işi getirdi. Hatta şundan da bahsetmek isterim. İlk ben açtığımda dükkanı yaklaşık 6 ay kadar falan çok bir iş yapmadım. Yani düşünüyordum böyle hani ne yapabilirim bu sektörde. İşte hep böyle düşüncelerle meşgul oluyorduk ilk zamanlar. Ama tabii sonradan sonradan şu an hani çizgiyi bayağı yukarıya çektik. Hatta şöyle bir olayla da karşılaştım ben. Bir ara bir yani restoranda yemek yerken başka birileri benim ismimi konuşup ya o çocuk da çok güzel iş yapıyor, ondan da bir fiyat alalım Denildiğini duydum. Bu da beni gururlandırmıştır mesela meslek hayatımda. Böyle de bir olayla karşılaştım. O şekilde yani meslekte de devam ediyoruz yani stabil bir şekilde.
Abi peki şu anki durumundan memnun musun? Daha fazlasını istiyor musun? Hedefin nedir?
Şimdi şöyle, tabii her işte olduğu gibi bizim de hedeflerimiz var. Olabildiğince kaliteyi olabildiğince üste çekmeye çalışıyoruz. Bu da bizim zaten yaptığımız işlerde müşteri portföyümüz, ona göre bize müşterilerimiz geliyor. Bizi tercih ediyorlar. Biz de onları memnun edebilmek, elimizden ne geliyorsa daha iyisini, daha iyi hizmet verebilmek için yani mücadelemizi veriyoruz tabii ki.
Bu sektörde karşılaştığın garip bir olay var, farklı bir olay oldu mu?
<laughs> Şimdi şöyle, evet <laughs> öyle müşterilerimiz de var. Ya ben isim vermek istemiyorum. Çoğu da beni sosyal medyadan takip ediyorlar. Ama bir tane bir ablam var. Yani hatta şöyle bir olayla da karşılaştım. İki olayla karşılaştım aslında. Bir tane müşterim var. Yani şehir dışından mobilyacı gelmiş evine. Mobilyacı, örnek veriyorum, yapmış mobilyayı ama almış olduğu o elektronik malzemeler, işte buzdolabıdır, örnek veriyorum, hiçbirisi içeriye koyamamış. Ondan sonra bir vasıtayla beni aradılar. Dediler ki işte bizim böyle bir problemimiz var, yapılabilir mi? Bir de bombeli kapaklar yapılmış. İşte firma Denizli'den gelmiş. Böyle olunca da firmayı arıyorlar. Firma biz o şekilde teslim ettik. Kadın dedi ki bana, burayı sen yapar mısın? Güven veriyorsanız, ben dedim abla sen bana para verme. Ben sana örnek veriyorum, işini teslim edeyim taşına kadar, mutfak dolabını yerleştireyim, elektronik malzemelerini de içine koyayım. Beğenirsen dedim bana o şekilde para ver. O da tamam dedi, yani ben bu olaya uyarım. Sıfır dolapları söktük. Bizim yapacağımız dolapları da yaptık. Taktıktan sonra kadın bana şunu söyledi. Hani senden Allah razı olsun, paranın sonuna kadar da hak ediyorsun deyip 3 tane 4 tane de çevresinden iş getirip onların da işlerini yaptığım da oldu. Tabii sektör bu şekilde şeyleri de oluyor yani.
Kötü olarak bir anın var mı abi?
Ya öyle <laughs> müşterimiz de oldu işin açığı. Yine o da bizim sürekli takipçimiz olan müşterimiz. Ne istediğini bilmiyor, net değil. Net olamayınca hep bizden bir şeyler bekliyor. Tabii biz elimizden geldiği kadar insanlara bilgilerimizi diyoruz ki hani görüşe açık mısınız ya da fikirlere açık mısınız diye soruyorum ben, her müşterime soruyorum. Bazısı kafasındaki planlamayı yapıp geliyor buraya. Bazısı da sizin istediğiniz gibi oluyor genelde. Ama ben olabildiğince bir müşteriyi dinlerim. Bizden ne talep ediyor? Biz ona karşılığında ne verebiliyoruz ya da ne söyleyebiliyoruz? O doğrultuda bir ortak bir bulup ona göre zaten bizde mimari programlar var. Orada projeleri çizip müşterimize gösteriyoruz. Ona göre de okey aldıktan sonra yani imalat kısmına girdikten sonra zaten montajını yapıyoruz. O şekilde bizim iş gerçekleşiyor. Bir de mesela genelde buraya müşteri geldiğinde bizim ilk önce biz ölçü almaya gideriz. Ölçü aldıktan sonra genelde müşterimi ben ofisime davet ederim. Davet ettikten sonra işte renk seçimidir. Örnek veriyorum, kullanılacak aksesuar, malzemeler, bunları da beraber anlatırız onlara. Bizden ne müşteri talep ediyor? Ona göre tabii bunda fiyat farklılıkları olabiliyor. Günümüz çağında artık Fiyatlar çok yukarıya çıktığı için de insanların biraz alım gücü düştü gibi oldu. Ama o da keza sürekli binalar yapılıyor. Uşak'ta hani bir inşaat sektörüyle alakalı insanlar olabildiğince bir yoğunluk var yani. O da artık bizim şansımız mıdır nedir bilmiyorum ama hiçbir meslektaşım bakıyoruz boş kalmıyor. Herkes de çalışıyor. Güzel rekabet içerisindeyiz. Hepsiyle de. Zaten rekabet olan yerde kaliteli işler çıkar. Biz de Uşak'ta daha iyi nasıl yere gelebiliriz? Bu kaliteyi nasıl üste çekebiliriz? Ya onun şeyindeyiz. İşimizi daha kaliteli nasıl yapabiliriz? O şekilde gidiyor yani.
Abi benim sana sormak istediklerim bu kadardı. Bizimle paylaşmak istediğin başka bir şey var mı?
Yani öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu fırsatı bana verdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Güzel bir söyleşi oldu benim için de. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz abi bizi ağırladığın için. Nereden Geldim bu haftaki programında Miraç Mobilya'da Ahmet Yaşar'ın konuğuyduk. Bizi ağırladığı için teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.